Merhaba arkadaşlar, bu videoda yakıt kesme anahtarının nerede bulunduğuna dair eksiksiz bir rehber sunacağım. Yakıt kesme anahtarı, acil durumlarda yakıt akısını kesmek için kullanılan önemli bir güvenlik özelliğidir. Bu videoda farklı araç türlerinde yakıt kesme anahtarının konumunu açıklayacağım ve ayrıca nasıl kullanılacağı konusunda adım adım talimatlar vereceğim. Bu bilgiler, acil bir durumda hayatınızı kurtarabilir. Bu nedenle videoyu sonuna kadar izleyin ve yakıt kesme anahtarının nerede olduğunu öğrenin. Hepimiz arabalarımızın nasıl çalıştığı hakkında temel bilgilere sahibiz. Ancak çoğu zaman gözden kaçırdığımız bazı önemli güvenlik özellikleri var. Bunlardan biri de yakıt kesme anahtarı. Bu anahtar, acil durumlarda yakıtı motora ulaşmasını keserek yangın veya patlamaları önlemeye yardımcı olur. Yakıt kesme anahtarı, yakıt hattına yerleştirilmiş bir cihazdır. Anahtar kapatıldığında, yakıt hattındaki yakıt akısı kesilir ve motor çalışamaz hale gelir. Bu, çarpışma veya yangın gibi acil durumlarda çok önemlidir, çünkü yakıt sızıntısını ve yangın riskini azaltır. İki ana tip yakıt kesme anahtarı vardır. Mekanik yakıt kesme anahtarı, bu anahtarlar manuel olarak çalıştırılır ve genellikle aracın ön panelinde veya direksiyon kolonunun altında bulunur. Elektronik yakıt kesme anahtarı, bu anahtarlar elektronik olarak kontrol edilir ve genellikle aracın bilgisayar sistemine bağlıdır. Çarpışma sensörleri tarafından tetiklenebilirler veya sürücü tarafından manuel olarak kapatılabilirler. Yakıt kesme anahtarının konumu, aracın modeline ve yılına bağlı olarak değişebilir. Ancak genellikle aşağıdaki yerlerde bulunabilir. Ön panel, anahtar, genellikle sürücü tarafında, ön panelin alt kısmında bulunur. Direksiyon kolonunun altı, anahtar, direksiyon kolonunun alt kısmında, pedalların yakınında bulunabilir. Bagaj, bazı araçlarda, yakıt kesme anahtarı bagajda bulunur. Motor bölmesi, nadiren de olsa, yakıt kesme anahtarı motor bölmesinde bulunabilir. Yakıt kesme anahtarını kullanmak için, anahtarı kapalı konumuna getirin. Bu, yakıt akısını kesecek ve motorun çalışmasını durduracaktır. Anahtarı tekrar açık konumuna getirerek yakıt akısını yeniden başlatabilirsiniz. Yakıt kesme anahtarını yalnızca acil durumlarda kullanın. Yakıt kesme anahtarının konumunu öğrenin ve acil bir durumda kolayca ulaşabileceğinizden emin olun. Yakıt kesme anahtarının çalıştığından emin olmak için düzenli olarak kontrol edin. Yakıt kesme anahtarı, aracınızda bulunan önemli bir güvenlik özelliğidir. Bu anahtarın nerede olduğunu bilmek ve nasıl kullanılacağını öğrenmek, acil bir durumda hayatınızı kurtarabilir.
Dizel araçlarda yakıt kesme anahtarı genellikle motor bölmesinde bulunur. Genellikle yakıt filtresine yakın bir yerde konumlandırılmıştır. Bazı modellerde yakıt pompasının yanında veya sasi üzerinde de bulunabilir. Elektrikli ve hibrit araçlarda yakıt kesme anahtarı bulunmaz. Bunun yerine yüksek voltajlı bataryayı devre dışı bırakmak için bir acil durum anahtarı bulunur. Bu anahtar genellikle ön konsolda veya bagajda bulunur. Aracınızın kullanım kılavuzu, yakıt kesme anahtarının konumu ve nasıl kullanılacağı hakkında detaylı bilgi içerir. Bazı araçlarda yakıt kesme anahtarının konumunu gösteren görsel işaretler bulunur. Bu işaretler genellikle anahtarın kendisinde veya anahtarın bulunduğu bölgede bulunabilir. Motor bölmesinde yakıt kesme anahtarını aramaya başlayın. Yakıt filtresine, yakıt pompasına veya sasiye yakın bir yerde olabilir. Anahtar genellikle kırmızı veya turuncu renktedir ve üzerinde yakıt kesme veya benzeri bir yazı bulunur. Yakıt kesme anahtarının konumunu bilmek, acil durumlarda yakıtı kesebilmek için önemlidir. Bu, yangın veya kaza gibi durumlarda güvenliği artırır. Elektrikli araçlarda yakıt kesme anahtarı bulunmaz. Bunun yerine, yüksek voltajlı bataryayı devre dışı bırakmak için bir acil durum anahtarı bulunur. Evet, tüm içten yanmalı motorlu araçlarda yakıt kesme anahtarı bulunur. Yakıt kesme anahtarının açık mı kapalı mı olduğunu anlamak için anahtarın konumuna bakmanız gerekir. Anahtar açık konumundaysa yakıt akışı saklanır. Anahtar kapalı konumundaysa yakıt akışı kesilir.